Herkese merhaba. yüz elli altıncı metindeyim arkadaşlar. Kadın futbolu için adil oyun. Futbol Federasyonu her zaman olmuştur. Oldukça geleneksel olmuştur. Ee, oyun yönetiminde oldukça geleneksel olmuştur. bin dokuz yüz yirmi birde onun üyeleri seçti, yasaklamayı seçti kadınların futbol oynamasını. Onlar söylemedi kadınların olmadığını, futbol oynamakta yetenekli olmadığını söylemedi. Sadece dığını, onları onlara e, izin verilmeyeceğini, oynamaya uygun e, sahalarda nitelikli yetkililer eşliğinde organize bir şekilde oynamaya izin verilmeyeceği söylendi. Yani verilmeyeceğini söylediler. Ve e, yürürlüğe girince bu kural yürürlüğe girince katı bir şekilde uygulandı kırk dokuz yıl boyunca. En şey e, kıran şey e, direncini e, Futbol Federasyonu'nun kadın futboluna karşı olan direncini kıran şey idi. bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası'ydı. Kadın takımları başladı, görülmeye başladı her yerde. E, içinde üç yıl ve üç yıl içinde kurulan takımlar e, oynuyordu, futbol oynuyordu yapılandırılmış liglerde. Kadın Futbol Federasyonu kuruldu. bin dokuz yüz altmışta altmış dokuzda kuruldu. elli bir kulüp üyesi ile birlikte e, bin dokuz yüz altmış dokuzda kuruldu ve e, Futbol Federasyonu kaldırdı onun e, kötü şöhretli yasağını bin dokuz yüz yetmişte kaldırdı karşısında. E, Güçlü Kadın Futbol Federasyonu temsili karşısında bin dokuz yüz yetmişte kötü şöhretli yasağını kaldırdı. Diğer ülkeler e, takip etti. Britanya örneğini takip etti ve bin dokuz yüz yetmiş birde Uluslararası Futbol e, Kuruluşları FIFA ve UEFA karar verdi. Dığına onların e, üyelerinin e, gerektiğine. E, not only but kalıbı var burada. Gerektiğine, sadece kadın oyunlarını e, tanıması gerektiğine değil, e, fakat e, ay- aynı zamanda adım atması gerektiğine e, anlamak için dığını e, bu that de buraya bağlı. Kontrol edildiğini, onun uygun bir şekilde kontrol edildiğini anlamak için de adım atması gerektiği e, kararını verdi.
İlk İngiltere Uluslararası Kadın Takımı e, seçildi. bin dokuz yüz yetmiş ikide seçildi ve kazandı ilk oyununu. İskoçya'ya karşı üç iki kazandı. Kadın Futbol Federasyonu'nun vardır. Şimdi e, yerel bir üyeliği iki yüz kulüple oynayan, yirmi üç ligde oynayan iki yüz kulüple yerel bir üyeliği vardır. E, yöneticileri, erkek kulüplerin yöneticileri çoğunlukla şikayetçidir e, hakkında yabancı kulüplerin onların en iyi oyuncularını satın alması konusunda çoğunlukla şikayetçidir. E, aynı şey e, kadın futbolunda da olur. İtalya'da onlar e, oynar. Kadın futbolunu profesyonel olarak oynar ve e, satın aldılar e, çoğunu. Yıldız oyuncuların çoğunu satın aldılar. E, Fulham'den e, Sally Jackson ve Millwall'dan e, Shauna Williams'dır. İkisidir. En iyi oyuncuların ikisidir. Kim bunlar? E, giden, oynamak için İtalya'ya giden en iyi oyuncuların ikisidir. Dığı zaman e, bir kadın beklemediği zaman, e, iyi bir iş ummadığı zaman, yani öyle bir beklentisi olmadığı zaman e, ve sunulduğu zaman e, şans, yapma şansı, sevdiği şeyleri, onun sevdiği şeyleri yapma şansı sunulduğu zaman ve e, onun içinde ödeme yapıldığı zaman kim e, suçlayabilir onu e, şeklinde yorumladığı lig yetkilisi şu kişi. Bugünlerde e, bazı okullarda erkekler ve kızlar birlikte futbol oynayabilir okul takımlarında. Siz e, görmüş olabilirsiniz son hikayelerini hakkında, kızların hakkındaki son hikayeleri görmüş olabilirsiniz. Hangi kızlar olan, yıldız oyuncular olan, onların erkek okul takımında yıldız oyuncular olan kızlar hakkındaki son hikayeleri görmüş olabilirsiniz. Fakat onlar oynayamaz. Ee, önemli e, resmi oyunlarda oynayamazdığı için e, Futbol Federasyonu izin vermeyeceği için, onların oynamasına izin vermeyeceği için. Futbol Federasyonu sekreteri şu kişi e, artan baskısı altında kalıyor. Neyin? E, kızların, e, kız oyuncuların, kimmiş bunlar? E, kızgın, öfkeli olan, düşürdüğü için öfkeli olan e, kız oyuncuların artan baskısı altında kalıyor.
Üst düzey kadın e, futbolu farklıdır. Erkek oyunundan farklıdır. Şu kelime şu açıdan farklıdır. E, vurgusu. Hmm, şöyle diyeyim. Güçten ziyade, güçten ziyade beceriye olan vurgusu açısından e, agresiflik, saldırganlık yerine şık oyuna vurgusu açısından e, farklıdır. Ee, bunun dışında, bunun dışında dikkat çekici bir şekilde benzerdir. O dikkat çekici şekilde benzerdir ile aynı şikayetler ile hakkında fauller, e, sahadaki faul dili ve faul alanları hakkındaki e, aynı şikayetlerle e, dikkat çekici şekilde benzerdir. yüz elli altıncı metnimizde bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki metinde görüşmek üzere. Herkese kolaylıklar diliyorum.